Evet sevgili oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bakalım sizleri Eylül ayında neler bekliyor? Sizler için yedi tane kart çekip bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu arada arkadaşlar unutmadan dört Eylül'de biliyorsunuz Venüs Retrosu sona eriyor. Bakım, güzellik hayatımıza hoş geldini, hoş geldin demek isterdim. Fakat e, benim size tavsiyem ayın on altısına kadar, hiç değilse on altı Eylül'e kadar beklemeniz. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi Merkür Retrosu on altı Eylül'e kadar devam ediyor. Ve bu dönemde biliyorsunuz imza işlerinden e, güzellik, e, güzellik kişisel bakımla ilgili prosedürlerden uzak durmanızda fayda var. Ekstradan da tabii ki e, elektronik alımları da çok önemli arkadaşlar bu dönemde. Yalnız şöyle de belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu retro döneminde yapılmış planları kapsar aslında. E, atıyorum bundan iki ay üç ay önce herhangi bir estetik ameliyatı olacaksınızdır veyahut e, herhangi bir planınız vardır bakımla, güzellikle alakalı. Bunda çoğunlukla sıkıntı çıkmaz. Ama tabii ki de e, içinizin de rahat etmesi için eğer erteleyebiliyorsanız e, on beşinden sonrasına çok daha iyi olacağına inanıyorum. Çok daha iyi sonuçlar alacağınıza inanıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım. Sevgili oğlaklar, ilk kartımızı çekelim sizler için. Birinci kartımız sevgili oğlaklar, asaların dokuzlusu. Yani dokuzlar normalde uzlaşma, mücadele, bağımsızlık, birazcık da kendimizi e, izole etmemizi aslında simgeler. Bu dönem e, dayanıklı e, olacağımız bir dönem e, ve çok yorulsak da, bir savaş içinde olsak da hayatla alakalı son kalan kişi biz olacağız arkadaşlar. Bu dönem özellikle e, bu kart aslında şunu da simgeler arkadaşlar. Kan, ter, gözyaşı. Evet, başarıya ulaşacaksınız fakat bu kolay olmayacak sizler için. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu dönem e, hafif bir baş dönmesi, baş ağrısı gibi e, problemler olabilir. Ve burada ekstradan da bize belirtilmesi gereken mesaj şu: e, ders çıkarmamız. Yaşadığımız tecrübelerimizden ders çıkarmamız sevgili oğlaklar. Hadi bakalım ikinci kartımıza geçelim. Sevgili oğlaklar. Kılıçların ikilisi arkadaşlar, ikiler e, ortaklığı, seçimi e, ve e, ilişkileri temsil eder aslında. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, seçim yapma kartıdır. Bazı şeyleri görmezden gelmek isteyebilirsiniz bu dönemde. Fakat bu size korkmamanızı, E, işaret eder bu kart. Neden? Kadının sadece bakın gözleri kapalı, elinde iki tane kılıcı var. Yani şöyle düşünün, sizin elinizde iki tane kılıcınız olsa e, karşınızda elinde hiçbir şey olmayan, herhangi bir silahı olmayan bir insandan korkar mısınız? Tabii ki de korkmazsınız. O yüzden arkadaşlar korkmamalısınız. E, doğru seçimi yapacaksınız bu dönemde. Ve önemli olan arkadaşlar, doğru seçim için bu dönemde hislerinizi dinlemeniz arkadaşlar e, sizin için çok çok faydalı olacaktır sevgili oğlaklar. Evet, üçüncü kartımızı çekelim sevgili arkadaşlar, bakalım. Şimdi üçüncü kartımızda ne çıkacak? Tatam. Arkadaşlar kupaların yedilisi. Bu dönem kafanızın karışık olacağı bir dönem arkadaşlar. Ne istediğinizi bilmeyeceğiniz bir dönem, amaç arayacağınız bir dönem arkadaşlar. Mesela bazı insanlar e, maneviyata dönebilir bu dönemde. E, ne bileyim yogayla uğraşabilir, meditasyonla uğraşabilir. Birazcık da e, hayal gücünüzü zorlayabilirsiniz bu dönem. E, hayal, hayal kurabilirsiniz bu dönem. E, arkadaşlar birazcık e, kargaşa olabilir hayatınızda. Çünkü zaten bakın e, asaların dokuzlusu çıkmıştı. Asaların dokuzlusu neydi? Kargaşa, savaş vereceksiniz hayatla alakalı, fakat e, son kalan siz olacaksınız diyordu. E, herhangi bir şey satın almak istiyorsanız da birazcık böyle ne istediğinizi bilmeyeceksiniz arkadaşlar. Fakat e, bu kartta aslında şunu temsil eder arkadaşlar bizler için. Neyi seviyorsan onu yap, kararlı ol der bu kart bizlere sevgili oğlaklar. Hadi bakalım dördüncü kartımızı çekelim. Seven of Pentacles diyor. E, tılsımların yedilisi arkadaşlar. E, biliyorsunuz daha önce de belirttiğim gibi tılsımlar veya coin de denir bunlara e, İngilizce'de. Tılsımlar biliyorsunuz sevgili arkadaşlar e, elle tutulur şeyleri, dünyada elle tutulur şeyleri, materyal şeyleri temsil ederler arkadaşlar. Bu dönem hakikaten ağır çalışacağınız bir dönem, fakat e, sebat ederseniz arkadaşlar e, bakın az bir şey, fakat sebat ederseniz meyveleri toplayacaksınız. Ayrıca da arkadaşlar yar, yavaş e, yavaş bir kart olduğu için yavaş yatırımı da temsil eder. Yani atıyorum kriptoda veya borsada e, kısa vadede değil de uzun vadede oynadığınız zaman e, sonucunu olumlu alacaksınız. Fakat yaptığınız yatırımın geri dönüşümü size e, birazcık daha yavaş olacak ve belki de istediğinizden birazcık daha az olabilir. Bu dönem, yani bu kartı da şöyle özetlersem ben size üç e, kelimeyle: sabırlı olmanız, çok çalışmanız ve yatırımlarınızdan e, yavaş sonuç alacağınız sevgili oğlaklar. Hadi bakalım beşinci kartımızı çekelim sevgili oğlaklar için. Vay, duygulardan, seçimlerden artık maddiyata geçmeye başladık. E, tılsımların şövalyesi arkadaşlar. Şövalyeler normalde işte aksiyon, hareket ve başkalarına karşı sorumlulukları temsil eder normalde. Fakat e, burada ekstradan da maddiyatı te- temsil ediyor. Hakikaten bu dönem gerçekten çok zorlu, böyle e, verimli ve çalışkan olacağınız bir dönem arkadaşlar. İşiniz bu dönem zor çünkü üzerinize bayağı bir sorumluluk yüklenebilir. Özellikle işle alakalı. E, fakat e, bunda da arkadaşlar yavaş olduğu için dediğim gibi e, tılsımların yedilisi tabi. Tılsımların yedilisinde de dediği gibi yavaş kart olduğu için arkadaşlar burada da e, yatırımınızın sonucunu yavaş yavaş alacağınız bir dönem sizler için. Üç kelimeyle e, sabit gelir, çalışkanlık ve aslında risksiz bir dönem sizler için sevgili oğlaklar. iki, dört, beş. Hadi bakalım altıncı kartımızı çekelim sizler için sevgili oğlaklar. Queen of Wands. Güzel. E, Queen of Wands arkadaşlar asaların kraliçesi. Zaten kraliçeler işte e, derin anlayışı, e, yaratıcı becerileri çoğunlukla temsil eder. E, şöyle söyleyeyim, bu dönem dediğim gibi zaten e, kılıçların ikilisinde de çıktı. Özgüvenli olun, korkmayın. Cesaret ve kararlılık kartıdır normalde. Cesaretli ve kararlı olacağınız bir dönem arkadaşlar. Neşeli olacağınız bir dönem. Fakat e, çiftler için bu dönem birazcık kıskançlığınız had safhada olabilir. E, ve ilişkide e, birazcık daha bencil davranabilirsiniz bu dönem. E, fakat bu dönem birazcık daha artık ileriye bakmaya başlıyorsunuz sevgili oğlaklar. Ve şöyle söyleyeyim, normalde bayanları temsil eder veyahut e, aslında şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kartlarda çoğunlukla bayan erkektir fakat bazen e, şöyle söyleyeyim, Bayan özellikleri daha yüksek olan erkek arkadaşları da e, temsil eder bu kartlar veyahut işte maskülen hanımları da e, erkek olan e, kartlar e, temsil edebilir bazen arkadaşlar. E, çoğunlukla kadındır. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kendiniz kazanacaksınız ve kendiniz yapacaksınız. Normalde bu kart şeydir yani e, kendim kazanırım ve ben bunu yapabilirim kartıdır arkadaşlar. Ve bu dönem e, bu kartın bir özelliği de sağlık konusunda özellikle arkadaşlar e, kafa, omurga bölgesine e, dikkat etmenizde fayda var. Ve arkadaşlar bu aralar e, boğazımıza birazcık dikkat et, ediyoruz. Çünkü kilo almayı müsaitsin der bu kart aynı zamanda. Evet sevgili oğlaklar, sizler için Eylül ayı, bakalım son kartımızı çekeceğiz. Neymiş son kartımız sizler için? Ay kartı arkadaşlar, e, iyi haberler kapıda. E, tekrardan dediğim gibi ay kartı da arkadaşlar yavaş karttır. E, şöyle söyleyeyim. Size aslında şeyi e, tavsiye eder arkadaşlar. Bir yandan da arkadaşlar çünkü e, Rusçadan Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum kafamda. O yüzden de bazen böyle yavaşlayabiliyorum. Kusura bakmayın. E, bu dönem yaratıcı olacağınız bir dönem arkadaşlar ve olaylara bir adım geriye çekilip öyle bakmanızı tavsiye eden bir kart aslında arkadaşlar bu. E, anneler için de e, şöyle söyleyeyim ben sana, ben size sene, ben size şöyle söyleyeyim. Annelerimiz tabii ki de yani e, çocuklarımız için annelik içgüdüleri. Fakat bu dönem annelik içgüdüleri bayağı had safhada olacak sevgili anneler için. Bir tık çok, bir tık değil hatta birkaç tık daha özenli olacaksınız e, çocuklarınıza karşı bu dönem arkadaşlar. Ve e, şöyle söyleyeyim, bir takım ay, çünkü ay e, bu kart büyüyü ve gizli işleri de temsil eder. Yani gizli bir takım e, işler de gün yüzüne çıkabilir arkadaşlar bu dönemde. E, yani stabil olmayan bir karttır, yavaş karttır ve dumanlı görüntü verir size. Yani e, kafanızda belli şeyleri tam böyle net olarak aslında göremeyebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Aslında çoğunluk e, güçlü arkanlar vücudumuzdaki organları e, çünkü doğum tarihi şey doğum günümüze göre e, vücudumuzdaki bazı organlar hakkında bizlere sinyal verir. İşte şu tarihte doğduysan atıyorum. E, bu kaçıncı karttı bizim? yirmi beş, yirmi altı, yirmi, yirmi sekiz. yirmi sekizinci kart. Yani e, bu tarihte doğan insanlar için, yok pardon yani yirmi sekiz, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekizinde doğan insanlar için e, normalde hani E, yaşlılığında e, şu bölgelerine dikkat et denir. Fakat e, bu dönemde şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar, sağlık konusunda ay kartı bağımlılığı temsil eder. E, alkol kullanımına bu dönemde dikkat ediyoruz. E, uykusuzluk problemi olan arkadaşlar e, olabilir e, bu dönemde ve lenf, lenf sistemine çok dikkat ediyoruz sevgili oğlaklar bu dönemde. Evet sevgili oğlak arkadaşlarım, sizler için Eylül ayı tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle sevgili oğlaklar. Hoşça kalın.